Biliyor musun Sebastian? Bazen Tanrı'yı hiç anlamıyorum. Tanrı mı efendim? Hangi Tanrı? O ne demek öyle Sebastian? Kaç tane Tanrı var ki? Ya bilmiyorum efendim. Sizce kaç tane var? Elbette bir tane var Sebastian. O da bildiğimiz Tanrı. Hani şu adaleti sağlayan. Adalet mi efendim? Hangi adalet? Yeryüzündeki ve öteki dünyadaki adalet elbette Sebastian. Efendim, beni affedin ama ben yeryüzünde adalet göremiyorum. Saçmalama Sebastian. Elbette yeryüzünde adalet var. Bence yok efendim. Neden böyle düşünüyorsun Sebastian? Çünkü eğer yeryüzünde adalet olsaydı efendim, fakir bir köylünün tek oğlu savaşta ölmezdi ve kralın oğulları da bugün hayatta olmazlardı. Çünkü o tek oğul, kralın oğulları rahat yaşantılarına devam etsinler diye öldü. Saçmalama Sebastian. O fakirin oğlu, ülkemiz için öldü ve şehit oldu. Şehitlik, bir insanın ulaşabileceği en üst rütbedir. Krallıktan bile daha üstündür şehitlik rütbesi. O zaman herhalde, kral hazretleri oğullarını ve hatta kendisini hiç sevmiyor olsa gerek efendim. Neden böyle söyledin Sebastian? Çünkü şehitlik gibi üst bir rütbe dururken, sadece krallıkla yetinmeyi seçiyor da ondan efendim. Seni anlamıyorum Sebastian. Ne söylemeye çalışıyorsun? Sadece gerçekleri efendim. Sen delirmiş olmalısın Sebastian. Tanrı sana akıl versin. Hangi Tanrı efendim? Adalet dağıtan mı? Yoksa bunca adaletsizlik karşısında kılını bile kıpırdatmayan mı? Ne saçmalıyorsun sen? Sadece bir tane Tanrı var, tanımıyor musun onu? Ne yazık ki tanıdıklarımın içinde hiç Tanrı yok efendim. Zaten fazla bir tanıdığım da yok. Yan köşkün uşağı olan meslektaşım Philip, bizim köyün nalburu Morris ve bir de savaşta tek oğlu. Ölen şu zavallı köylüyü tanıyorum efendim ama hiç Tanrı tanımıyorum. Siz tanıyor musunuz? Charles Bukowski, Hapis Moruğun Notları.